Bir tane kelle yapayım size.
Bir tane kuzu kellesi, sana zahmet ayırırsan da bir görelim hep beraber.
Tabii ayıralım.
Evet.
Şöyle.
Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Sivas. Sivas'a daha önce gelmiştim, videolar çekmiştim. Aklımda kalan en güzel lezzetlerden bir tanesi sadece sabah çıkan, kahvaltıda yapılan bu arkadaki Sivas kelle. 16 saat pişiriyorlar ve muhteşem bir hale geliyor. Şimdi onu izliyoruz nasıl yapıldığını ve tadına bakıyoruz. Başlıyoruz.
Al kardeş şunu götür.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol Ayhan abi, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, sen nasılsın?
Yıllar yıllar önce gelmiştim Sivas'a.
Aynen. Çok da iyi hatırlıyorum. Şu masada oturmuştum.
Aynen öyle. Ve en çok sevdiğim şey benim bu Sivas'ta kelle kırdırma oldu.
Kelle. Aynen abi.
Döneriniz de güzel, diğer yemekleriniz de güzel ama kelle kırdırma benim için hiçbir yerde bulamayacağım bir ürün oldu.
Afiyet olsun. Yani Sivas dışında bu şekilde yapan nadirdir abi ya.
Yok diyebilirim.
16 saat pişiyor. Odun ateşinin közünde hava almadan bilmem başka yapan yok herhalde.
Hı hı. Şey de gördüm, fiyat sitesinde kuzu koyun ayrı ayrı gördüm.
Ayrı ayrı.
Ha,
Kuzu 60 lira, koyun 75 lira. Boyut farkı var ama kuzu daha lezzetli.
evet. Böyle bir şeyde yapıyorsunuz. Buna koyup fırına atıyorsunuz, 16 saat pişiyor.
Bu kazanlarda pişiyor. İçine hiçbir katkı maddesi konmadan, su falan hiçbir şey konmadan bu şekilde.
Hı hı. Bütün olarak da veriyorsunuz, parçalayıp da veriyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii kim nasıl isterse. Mesela teyzem geldi. Yıllardır müşterim.
<laughs>
Daha ağzını açmadan nasıl kelle istediğini biliyorum.
Eyvallah.
Teyze ekmek istedin mi canım? Ekmek istemedin, tamam.
O zaman bize de parçalayıp ver sana zahmet.
Olur tabii abi.
Bir tane kuzu alalım biz de.
Hay hay.
Geçmiş bayram.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Tazedir inşallah. Ramazan
Tamam.
Hem de eti de çok.
Tamam canım. Bu ayarlamıştır onu. Tamam. Bir tane kelle yapayım size.
Bir tane kuzu kellesi, sana zahmet ayırırsan da bir görelim hep beraber.
Tabii ayıralım.
Evet.
Şöyle. Yavaş yok abi.
Bu şekilde ondan sonra geliyor. Ardından ekmeğine, ekmeğin içine koya koya yiyorsun.
Cihan abi.
Bu şekilde.
Ocağın altına koydun mu?
Eyvallah. Çok teşekkürler. Eline sağlık.
Biz teşekkür ederiz abim, sağ olasın. Şunu temizleyelim.
Evet.
Zaten çoğu yerini biliyorsun sen.
Evet, gözünün yağını yiyeyim geldi.
Gözünü. Aynen.
Yanak geldi şimdi. Dilmiş, pardon. Ben yanaktan gördüm de dil tamam.
Yok şimdi değil.
Evet.
Dilin yüzünde zarı var, onu alıyorum abi.
Özür dileyerek bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii abi.
Bir koyun kellesi alabilir miyim?
Hay hay abi, bir dakika müsaadeyle hemen vereyim abi.
Evet. Bak kemikten nasıl ayrıldığına bakın etlerin.
Tamam abi.
16 saat sonunda konu artık bambaşka yere gidiyor.
Şimdi şu beyin kısmını çıkarayım abi ben sana.
Eyvallah. O nerede o da?
Şöyle.
Sabah yenilen bir yemek. Saat kaça kadar bulunuyor?
Bizde Sivas'ta sabah son demlerini yaşıyor, bir yarım saatlik süresi var abi.
9-9.30'da bitiyor.
9-9.30 aynen. Bugün adet çok yüksek olduğu için bu saate kaldı.
Bunun bir sebebi var mı ya? Gün...
Yoksa 8.30'da bitiyor.
Ha, şeyde peki yani bunu niye öğlene kadar sürdürmüyorsunuz, öğleden sonraya kadar sürdürmüyorsunuz?
Abi şimdi bizde öğleye kadar kelle olsa öğlen gelen hiç kimse bize kelleyi sormaz.
Ha.
Sivas'ta adet sabah yenmesi.
Kültür bu. Anladım.
Bizim kahvaltımız bu sabahları.
<laughs> Ne güzel. Adana'da ciğer, burada da böyle.
Aynen.
<laughs> Bak iftarda da yiyoruz dedik.
Ramazan ayrı abi.
Eyvallah.
Ramazan'da da iftara çıkarıyoruz abi.
Çok teşekkürler. Eline sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sivas benim hem insanıyla hem etraftaki güzellikleriyle sevdiğim memleketlerden. Burada da Sivas'a geldiğimde daha önce videomu izlediğinizi bilmiyorum. Döner yedim, diğer yemeklerini yedim, Sivas köftesi yedim, pide yedim, etli ekmek diyorlar. Ondan sonra KK Otel'de güzel yöresel yemeklerini yedim ama aklımda kalan en güzel şeylerden bir tanesi buydu. Kelle kırdırma olayı. 16 saat pişiyor. Az önce duyduğunuz üzere kuzuyu koyunu koyuyorlar. Ardından kahvaltıda saat 9'a kadar buldum buldum. Bulamadın yok. Geldin yok daha doğrusu 9'dan sonra. İstersen bu şekilde ayıklatıyorsun, öyle yiyorsun. İstersen kelle haline geliyor ki farkını şurada anladım. Burada biraz daha sıcak kalıyor. Sonra al eline. Hangi bölgesi gelirse artık. O kadar yumuşacık hale geliyor ki krem gibi dağılıyor. Dil, ister dilden, ister yanaktan, istediğin yerden alabilirsin. Çatalla girişmeyeceğim dedim de şurada beynin o sıcak hali var. İzmir'de nasıl yaparlar? Bunu haşlarlar. Benmari usulü bir sistemle yapıyorlarmış son zamanlarda. Ardından dilim dilim yapıp içine domatesler, soğanlar, maydanozlar koyarlar. Öyle bir dürüm haline getirip yersin. Burada da bu şekilde yeniyor. Farkını anlamak için uğraştım ama kesinlikle böyle yapmanız daha keyifli oluyor. Biraz da fiyatlarından bahsedeyim. Koyun 75 lira, kuzu 60 lira, pöç 60 lira, pöç çorbası da gelecek biraz, onu da göstereceğim. Tuzlama 60 lira, ayak başı da 50 lira. Yıl 2023, şu an Nisan ayındayız, Mayıs ayına geçiyoruz. Bu dönemde herhalde Türkiye'deki en uygun fiyatlarda Sivas'ta. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyorum. Birazdan pöçü göstereyim, öyle sonlandırayım o zaman.
Ben daha önce denememiştim. Burada pöç çorbası dedim az önce ama pöç tandır varmış. Onu da listemize ekledik. Bunu Çağatay çekmiş, yemiş daha önce. O kadar çok...
Biz bunu kendimiz yapıyoruz bunu. Çok yapıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kendimiz yapıyoruz bunu çok.
Ha, süper. Pöç neresi bilmeyenler için hayvanın?
Kuyruk, dananın kuyruğu bu.
Dananın kuyruğu. Dananın kuyruğu kopmuş burada.
Evet. Şurada kolajenini görüyorsun.
<laughs> Evet. Evet, pöç de geldi. Onu da göstereyim. Ben daha önce burada yememiştim. Çağatay yemiş. O da anlatıyor. Böyle direkt dağılıyor diye. Şöyle göstermiş olayım etini. Şöyle birer parça. Bütün kelleyi de elle yedik. Bunları da elle devam. Az önce Çağatay şey dedi. Ben olsam burada pöç yerim dedi. Evet güzel, çok lezzetli, yağlı, keyifli bir et. Ama ben yine burada kelleciyim. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Evet, şimdi video Sivas'ta çektim. Yaklaşık bir 15-20 gün oldu işte. Geldik. Sıradaki videolar vardı. En son bunu montajlamış oldum. Bugün de heyecanlı bir gün Türkiye için, seçim günü. Ben de video montajını yapıyorum şu an. Oyumu kullandım geldim. Burada şimdi şunu gördüm ben açıkçası. Bir kere yandaki amcaya dikkat ettiniz mi nasıl bakıyor dönüp dönüp. Yan yana oturulan bir dönem. Bazı dükkanlarda, bazı restoranlarda çok kalabalık oluyor bunun gibi. Sabah birkaç saat yoğunluk oluyor ve kelle bitiyor ya. Herkes geliyor. Yan yana böyle tanımadığın insanlarla bir arada oturuyorsun. Çok da keyifli. Sivas'ı da çok severim. Sivas insanı da çok severim. Sivas videomu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Orada başında da bir kelam etmiştim. Bazıları onu böyle çok yermiş, bazıları çok övmüştü. Ben barıştan, kardeşlikten, insanlıktan yanayım, doğrudan yanayım. İyi insan, kötü insan dışında hiç insan ayırmam. Neye inanıyorsa, nasıl yaşıyorsa yaşasın. Böyle olması lazım. Sivas'ta da insanlar böyle yaşıyor. Farklı toplumlarla, farklı toplumların işte Antakya gibi, Mardin gibi, Sivas gibi yerlerde bir arada yaşadığı bir ülkeyiz biz. Biz bunu bütün illerde aslında 81 ilde 85 milyonla yapıyoruz. Çok da keyifli oluyor. Çok güzeliz. Çok iyi insanlarız. Gerçekten misafirperverliğimizle, yemeğimizle, insanımızla muazzam bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok seviyorum hepinizi. Bu videoda da bir böyle arkasına bir ekleme yapayım dedim. Bir de şimdi ben Anadolu'nun bütün şehirlerini geziyorum. Lezzetli lezzetli şeyleri sizlere anlatıyorum. Sizin de aklınızda kalan ve kanalımda olmayan videoları, daha doğrusu restoranları yazmanızı rica ediyorum. Ki ben de gidip onları bulup çekeyim. Mesela geçen bir video geldi. Heyecanlıyım mesela, Elazığ'a gidip onu çekeceğim. İncasiye diye bir yemek. Çok lezzetli görünüyor. Gidip onu çekmek istiyorum. Sizin de bölgenizde veya sizin daha önce görüp keşfettiğiniz böyle lezzetler varsa, Anadolu lezzetleri varsa bunları bana yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim beni. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Çok önemli bizim için bu. Aynı zamanda yorum yaparsanız video hakkında gördüğünüz şeylerle ilgili çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Bu arada ben eleştiriyi çok seven bir insanım. Beni geliştirdiğine inandığını düşünürüm. Ve yıllar boyu eleştirilerinizden aldıklarımla geliştirmeye çalışıyorum kendimi. Varsa eleştirileriniz genel olarak veya bu videoyla ilgili lütfen yazmayı unutmayın. Ben de bakayım, onları göreyim ki neler eksik, neleri eksik yapıyoruz onu görmüş olayım. Çok teşekkürler.